28 Mayıs Çarşamba. Sakın incitme canı. Ey insanlar, dikkat edin! Rabbiniz birdir, atanız da birdir. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap'a, beyazın siyaha, siyahın beyaza, takva dışında bir üstünlüğü yoktur. Biz Müslümanlar İslam medeniyetinin temsilcileriyiz. İnsanların onur ve haysiyetini ayaklar altına alacak tutum ve davranışlar bize asla yakışmaz. Ayrıştırmak, ötekileştirmek, dışlamak, hor görüp ayıplamak hayatımızın hiçbir alanında yer bulamaz. Rabbimizin nazargâhı olan bir kalbi kırmak, bir gönlü incitmek Müslüman kimliğimizle asla bağdaşmaz. O halde birbirimizin hak ve hukukuna saygı gösterelim. Farklılıklarımızı en büyük zenginliğimiz bilelim. Ülfet ve muhabbet bağıyla birbirimize bağlanalım. Ayrıştırıcı değil, birleştirici olalım. Sakın incitme bir canı, yıkarsın arş-ı Rahmân'ı hassasiyetiyle her insana, canlı cansız tüm mahlukata sevgi ve şefkatle muamele edelim. Birlik ve beraberliğimizi, toplumsal barış ve huzurumuzu zedeleyecek her türlü söz, tutum ve davranışla topyekûn mücadele edelim. Unutmayalım ki birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi koruduğumuz müddetçe aşamayacağımız hiçbir engel, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir sıkıntı yoktur.